Gençler merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Biz sizlerle 10. sınıf 1. ünitemizi, giriş ünitemizi bitirmiştik. Bugün sizlerle ikinci ünitemiz olan hikaye ünitesine başlıyoruz. Hikaye ünitesinde gençler modern hikayeye gelmeden önce sizlerle bizim edebiyatımız için önemli olan destandan, halk hikayesinden, Dede Korkut hikayelerinden ve Mesnevi'den bahsedeceğiz. Daha sonrasında 19. yüzyılda bizim edebiyatımıza gelen modern hikayeyi işleyeceğiz ve ünitemizi bitireceğiz. Peki 19. yüzyılda modern hikaye Tanzimat dönemiyle beraber bizim edebiyatımıza geliyor hepinizin bildiği gibi. Ama modern hikaye, yani hikaye yokken bizim edebiyatımızda ne vardı? Önce bir ona bakalım. Gençler, bizim edebiyatımızda önce destanlar vardı. Destan denilen tür hikaye yokken uzun anlatı ya da roman yokken uzun anlatı türünü karşılayan olaya dayalı bir türdür. Olağanüstülükleri barındırır. Çok fazla olağanüstülük vardır içinde. Biz sözlü dönemde destanları görüyoruz. Anonimdir, kimin söylediği belli değildir. Daha sonrasında destandan halk hikayesine geçişte biz neyle karşılaşıyoruz? Geçiş dönemi eseri olarak Dede Korkut hikayeleriyle. Dede Korkut hikayeleri Türk toplumu için gerçekten önemli bir türdür. Bunu hep beraber birazdan detaylandıracağız. Dede Korkut'tan sonra gençler halk hikayesini göreceğiz. Önemli Leyla ile Mecnun, Ferhat ile Şirin'den bahsedeceğiz. Köroğlu'ndan bahsedeceğiz. Daha sonrasında Mesnevi'ye geçiş yapacağız. Divan edebiyatı için önemli bir türdür. En sonunda da modern hikayeyi işleyip konularımızı sizle bitireceğiz. O zaman yavaş yavaş bir Dede Korkut hikayelerine başlayalım. Dede Korkut hikayeleri sözlü olarak, bakın sözlü olarak ortaya çıkmış ve Türkler arasında İslamiyet öncesinde doğan, İslamiyet'in kabul edilmesinden sonra İslami unsurlarla gelişen destan özelliği taşıyan hikayelerdir. Dede Korkut hikayeleri için biz az önce geçiş dönemi eseri dedik. Yani destandan halk hikayesine geçiyorsak hem destan özelliği taşır hem halk hikayesi özelliği taşır gençler. İki türün özelliklerini de biz görüyoruz. Sözlü olarak doğmuştur. Çok sonradan yazıya geçiriliyor. Gençler 9. ve 11. yüzyıllar arasında oluştuğu ve 15. yüzyılda 15. yüzyılın sonunda yazıya geçirildiği görüşü yaygındır. Peki bu hikayelerde ne var? Bu hikayelerde Oğuzların, Oğuz boyunun yaşantısı, çevredeki boylar ile arasındaki savaş, kendi iç mücadeleleri, yani iç Oğuz ve dış Oğuz'un mücadeleleri, olağanüstü varlıklarla yapılan tepegöz gibi varlıklardan bahsediyoruz biz. Tek gözü olan ve insan yiyen varlıklardan bahsediyoruz. Bunlarla yapılan mücadeleler ve sevda konuları işlenmiştir. Hikayelerde bir tane ön sözden bahsediyoruz biz ve 12 hikayemiz var. 12 hikayede, 12 hikaye birbirinden bağımsızdır gençler. Ayrı ayrı hikayelerdir. Yani birbirinin devamı niteliğinde değildir. Hepsi farklı bir kahramanın başından geçer.
Olağanüstü olaylar ve gerçeğe uygun olaylar. Olağanüstü olaylar olması daha çok destan türünün bir özelliği ve gerçeğe uygun olaylar olması ise halk hikayesinin bir özelliğidir. İkisinin karışımı bir türdür. Hikayelerde, Dede Korkut hikayelerinde nazım ve nesir iç içedir. Nazım dediğimiz şey gençler şiirdir. Nesir ise düz yazı. Yani bazı kısımlar, anlatımın çok yoğun olduğu kısımlarda biz nazım görüyoruz. Yani şiirle, kopuzla söylenen yerleri görüyoruz. Bazı kısımlar ise olayın olduğu, çok uzun olayların olduğu yerlerde ise akışı bozmamak adına nesir vardır. Yani nazım, nesir, şiir ve düz yazı hikayelerde iç içedir. Eserin söyleyeni, yazanı belli değil, anonim. Çok sonradan zaten yazıya geçirildiğinden bahsettik. Söylerken de anonimdir gençler. Hikayelerde geçen Dede Korkut dediğimiz kişi, Dede Korkut, meçhul bir halk ozanıdır. Elinde kopuzuyla şiirler söyleyip hikayeler anlatan, boy boylayan, soy soylayan bir kişidir. Kahramanlara isimler verir. En sonunda, hikayenin sonunda gelir, iyi dileklerde, dualarda bulunan önemli bir halk ozanıdır. Dedem Korkut, Korkut Ata ya da Ata Korkut, Korkut gibi farklı farklı isimlerde bilinir. Kitabın asıl adı, yani Dede Korkut hikayelerinin asıl adı Kitabı Dedem Korkut Ala Lisanı Taife'yi Oğuzan'dır. Duymuş olun gençler. Hikayelerin biri Dresden'de olmak üzere, biri de Vatikan'da olmak üzere iki tane nüshamız var. Bu nüshalardan Dresden nüshası tamdır gençler. 12 hikayeden oluşur. Fakat Vatikan nüshası eksik. Sadece 6 tane hikaye var içinde. Dede Korkut hikayelerinin genel özellikleri böyle gençler. Bizim için Dede Korkut hikayeleri önemli. Neden? Çünkü Oğuz boyunun yaşayışını, geleneklerini, göreneklerini, atalarımızın geleneklerini, göreneklerini biz buradan öğreniyoruz. Nasıl yaşadıklarını, evet olağanüstülükler içinde olsa da yine de gelenek göreneğe hikayelerde rastladığımız için hikayeler bizim için, bizim tarihimiz için, bizim geçmişimiz için önemlidir. Bugünkü konumuz bu kadar gençler. Bir sonraki videomuzda sizlerle beraber halk hikayelerini göreceğiz.